Mutlu günler sevgili seyirciler. D R T ekranlarına hoş geldiniz. D R T Gündemden programında ben Murat Acar karşınızdayım. Evet, bugün bir misafirimiz var programımızda. Yakın zamanda hafta sonunda e, Denizli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın e, seçimi var ve yirmi beşinci kez e, seçime gidiyor Muhasebeciler Odası. otuz bir Mayıs'ta genel kurul gerçekleştirilecek ve bir Haziran'da da sandık başına gidecek mali müşavirler ve muhasebeciler ve beş adaylı bir seçim olacak. Ee, tabii uzun yıllar Sayın Necdet Yılmaz e, oda başkanlığını yürütmüştü. Kendisinin ardından e, tekrar aday olmadığı dönemden bu yana e, genelde muhasebeciler odası seçimleri çok e, adaylı ve çok çekişmeli geçiyor. Ve e, çok konuşulan e, seçimler oluyor ve bu seçimde onlardan biri gibi gözüküyor. Çünkü beş aday var ve ayrıca da e, yönetim, disiplin, e, denetleme ve birlik temsilciliğiyle birlikte yetmiş kişi oylanacak. Gerçekten de heyecan e, had safhada ve e, bu beş adaydan biri Orhan Kabasoluk bizlerle birlikte mali müşavir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet efendim, nasıl değerlendiriyorsunuz? Söylediklerime katkınız olur mu? Gerçekten de çok çekişmeli geçiyor çünkü.
Tabii ki e, bizim üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı ya-, e, yasamız, e, beş bin yedi yüz seksen altı sayılı yasayla, e, tekrar, e, değiştirildi. E, ondan, e, onunla beraber, e, nispi temsil, e, gündeme geldi. İki dönem, e, oda başkanlığında adaylık söz konusu. O dönemi tamamladıktan sonra aday olamıyorsunuz. Ama, e, nispi temsil, e, bizim, e, odalarımızı, e, böldü. E, çok, e, garip bir sistem, yani, e, anlatması da zor bir sistem. Şu an biz, e, oda başkanı adayız diye çıkıyoruz ama sonuç itibariyle biz, e, oda başkanı adayı değiliz. Öncelikle yönetim kurulunu seçileceğiz. Yönetim kurulunun içerisinden tekrar başkan seçilecek.
Evet.
Orada da başkan olabilmeniz için bizim yönetim kurulumuz yedi kişiden oluşuyor. E, dördü almalı, a-, almalısınız ki seçimlerde yönetim kurulu olarak, e, başkan olabilirsiniz. E, onun için hani dediğim gibi biz, e, şu an, e, yönetim kurulu adayıyız. Her ne kadar başkan adayı olarak gözüksek de.
Peki Orhan Bey, tabii e, meslek açısından sizi camianızdan tanıyan çoktur ama tanımayanlar da muhakkak vardır. Önce bir kendinizi bir anlatır mısınız? Neler yaptınız bugüne kadar?
Tabii ki. Tabii ki. E, Orhan Kabasoluk kimdir? E, Orhan Kabasoluk bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri bu mesleğin içerisindedir. Odanın birçok, e, kurullarında, e, görev yaptım. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları, e, arasında, e, denetim kurulu üyeliği, iki bin iki bin yıl, e, iki bin iki yılları arasında yönetim kurulu koordinatör üyeliği, iki bin iki iki bin dört yılları arasında yönetim kurulu sayman üyeliği, iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında da, e, yönetim kurulu sekreter üyeliği yaptım. E, Yönetim kurulundaki görevi tamamladıktan sonra bizim TÜRMOP'un üst birliğin hakikaten üyelerimiz için müthiş bir projesidir o. Bir hayal ürünüdür, hayal edilerek gerçekleşmiş bir projedir. iki bin sekiz yılından sonra da o projede görev aldım. Önce Denizli temsilciliğiyle başladı. Sonrasında bölge temsilciliğine dönüştü o iş. İki sene öncesine kadar da orada görev yaptım. O projeyi de bir yere taşıdıktan sonra orayı da devrettim. Şu anda oda başkanlığının adayı olarak devam ediyoruz.
Evet. E peki e, zor olmayacak mı hem e, meslek hem e, oda başkanlığı, yoksa e, büro ve işler e, şu an rayında devam edecek mi? Oraya da bir açıklık getirin isterseniz.
Tabii ki yani e, arkadaşlarımdan uzun süredir e, oda başkanlığına aday olmam konusunda istek vardı. Fakat e, işlerin yoğunluğundan dolayı hakikaten üç seneden beri meslektaşlarımız çok yoğun bir iş yükünün altında. Biz de aynısıyız. Ama benim e, büyük kızım e, mali müşavirlik ruhsatını aldı. Ofis tarafını o götürüyor. Dediğim gibi Luka temsilciliği tarafını da yine e, küçük kızımı devrettim. O götürüyor. Ben boşa çıktığım için oda başkanlığına aday oldum. Yoksa hem e, ofisinizde çalışıp hem oda başkanlığını e, veya yönetimine aday olmak çok kolay bir iş değil. E, ben şu ana kadar görev yapan tüm oda başkanlarım, yönetim kurulu, kurullardaki arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Müthiş emekleri var çünkü.
Evet. Yani e, diyorsunuz ki çocuklar yetişti ve aile şirketini onlara devrettim ve ben artık e, göreve hazırım diyorsunuz. Peki neden aday oldunuz efendim? Yani nereden aklınıza geldi adaylık?
Neden aday oldum? Ee, anlattığım gibi beş bin yedi yüz seksen altı sayılı e, yasayla üç bin beş yüz altmış sekiz düzenlendikten sonra hakikaten e, bizim e, odam, e, odamız ve mesleğimiz e, bu nispi temsilden dolayı çok fazla e, gruplaşmalar oldu. E, cazip hale e, gelmekten çıktı. Onun için e, benim en büyük projem odamızı ve mesleğimizi tekrar cazip hale getirip meslektaşlarımızı bir araya getirebilmek benim en büyük projem.
Evet. Peki efendim, peki efendim e, tabii şimdi yetmiş kişi e, oylanacak.
Bunun için aday oldum. Heh.
E, ekibinizden biraz bahsedin isterseniz. Kimler var? Nasıl kurdunuz ekibi?
Tabii ki. Tabii ki e, ilk e, ekibi açıklayan, e, listesini açıklayan ekip biziz. E, sonrasında dün e, bir arkadaşımız da, aday arkadaşımız da açıkladı ama dediğim gibi biz zaten e, odanın kurulduğundan beri e, ekip olarak, birlik danışma ekibi olarak hep hizmete talip olduk.
Hı hı.
Hiçbir zaman odanın koltuğuna talip olmadık.
Hı hı.
E, o e, görüşte de devam ediyoruz. Biz e, odanın e, koltuğuna değil, hizmetine talibiz. E, bizim yönetim kurulumuz e, ikinci sıra adayımız İbrahim Sert. Önceki dönem e, disiplin kurulu başkanımız.
Hı hı.
Yine e, üçüncü sıra adayımız Mehmet İlhan. E, bu arkadaşımız da e, bu geçmiş dönemde e, TESMER'de görev yapmış arkadaşımız. E, üçüncü sırada bir kadın meslektaşımız var. E, Elvan Eroğlu Akgün. Gerçekten e, genç, e, pırıl pırıl e, mesleği. İşte e, bizde e, staj dönemi vardır. Stajdan sonra da o stajı bitirme sınavları vardır. Orada sekizde sekiz yaparak belgesini almış arkadaşlarımızdan, çok başarılı arkadaşlarımızdan bir tanesi. Odamız ve mesleğimiz için çok büyük katkıları olacak. Burada ben birazcık daha bu konuyu açmak istiyorum. Çünkü e, biz ekip olarak da oda tarihinde bir, bir ilktir. E, geçen dönem bir kadın meslek mensubumuzu e, odanın yönetim kuruluna soktuk. Dediğim gibi oda tarihinde bir ilktir. E, benim e, mesela hayalimden bir tanesi de ekip olarak artık bizim bir kadın meslektaşımızı e, oda başkanı adayı e, yapabilmek. E, Bu dönemdeki e, projelerimden, isteklerimden bir tanesi de bu olacak. Kadın meslektaşlarımızı mutlaka bu odanın başında e, başkan adayı olarak görebilmek istiyorum. Bunu e, Aydın'da bir e, kadın meslek mensubumuz başardı, Jülide Hanım. Yeni seçildi. İki haftalık bir başkanımız. Onu da buradan gıyabında başarılar diliyorum. Yine dördüncü sırada Talha Örs diye bir e, arkadaşımız var. E, bu da genç arkadaşlarımızdan bir tanesi. E, mesleğe devam ediyor babasıyla beraber. Yine e, Merve Can e, diye bir arkadaşımız var. E, bizde biliyorsunuz bir e, ofisi olan arkadaşlarımız var. Bir de hizmet akdiyle çalışan meslektaşlarımız var. Merve arkadaşımız da genç, yine hizmet akdiyle çalışan arkadaşlarımızdan bir tanesi. E, yedinci sırada da Onur Seçkin diye e, genç bir meslektaşımız var. Disiplin kuruluna geldiğimizde e, Bayram Kalak arkadaşımız var. E, bu da mesleğimizi e, üst seviyede yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Geçen dönem disiplin kurulundaydı. Ali Osman Sayan arkadaşımız var. Bu odaya hakikaten çok büyük emekleri geçmiş. Denetim komisyonundan bu işlere başlamış ve bu kurula hak etmiş birisi. Yine Ahmet Kaçar arkadaşımız var. Genç meslektaşlarımızdan bir tanesi. Bu arkadaşımız da hem odanın futbol takımında hem dediğim gibi denetim komisyonunda görev almış. Burayı hak eden arkadaşlarımızdan bir tanesi. Dördüncü sıra adayımız Zühre Meydan. Bu da genç kadın meslektaşlarımızdan bir tanesi. Çok başarılı arkadaşımız. Yine Necibe Yeleyen, Yeleyen arkadaşımız var. Bu arkadaşımız da hizmet akdiyle çalışan bir arkadaşımız. Denetleme kurulumuzda da birinci sıra adayımız Özlem Savi Ak, Akgün. Bu arkadaşımız da dediğim gibi hizmet akdiyle çalışan bir arkadaşımız. Müthiş başarılı arkadaşlarımızdan bir tanesi. Yalçın Kaya bizim odamızın sosyal komisyonunda görev almış, futbol takımında görev almış. Burayı hakikaten hakkıyla yapabilecek arkadaşlarımızdan yine bir tanesi. Mustafa Birgül arkadaşımız da denetleme kurulunda üçüncü sırada. Bu da yine e, ofis, e, ofisi olan e, bu işi e, başarıyla götüren genç meslektaşlarımızdan bir tanesi. Kurullarımız bunlardan oluşuyor.
Evet.
Ayrıca dediğiniz gibi e, yine e, yirmi iki kişilik bir e, üst birlik delege listemiz olacak. Onu henüz e, tamamlamadık, bitirmedik.
Evet, şimdi e, listeyi anlattığınızda e, listeden çıkarımım şu, e, tecrübelilerle e, gençleri harmanlamışsınız. Gençler daha çok ağırlıkta ve pozitif ayrımcılıkla e, kadın adaylarında çok olduğunu görüyoruz.
Tabii ki bir de dediğim gibi hizmet akdiyle çalışan arkadaşlarımız var. Onu da harmanladık. Hepsini bir araya getirdik. Burası zaten bir hizmet kadrosu. Bu hizmet kadrosu da odanın hizmetine talip bir şekilde devam ediyoruz. Söylediğim gibi yani bu listeyi ilk açıklayan ekip biziz. Birlik Danışma ekibi odanın şu ana kadar tüm dediğim gibi hizmetlerinde bulunmuş bir ekip. Oda binamızı, şu anki mevcut oda binamızı yapan yönetim kurulunun içerisinde ben yer aldım. Hatta üç kişilik yapım komisyonu, inşaat yapım komisyonu vardı. O komisyonun içerisindeydim. E, baktığınız zaman e, bu tip e, kamu kurumlarında oraları e, yapmak, o binaları yapmak çok kolay olmuyor. Genel kurul kararı olmasına rağmen bir meslektaşımız dava açtı orada. O davayı kazandı mahkemede. Sonrasında on beş yirmiye yakın meslektaşımız ödedikleri o paraları geri almak için dilekçeler verdiler. Sağ olsun o zamanki büyüklerimiz, üstadlarımız tek tek o büroları gezerek o dilekçeleri geri çektirdiler. Eğer o furya devam etseydi o oda binamızı yapıp, pardon satıp paraları ödemek zorunda kalacaktık. Yani böyle bir süreçten de geçildi orada. Oralar müthiş bir emek harcanarak yapılıyor. Hatta şunu hatırlıyorum, e, temeli kazdığımızda biliyorsunuz orada çay geçer onun altından.
Su var, evet.
Çaybaşı su vardı. E, yan taraftaki bina e, yıkılıyordu. İş makineleriyle oraya koyduk. Projeler tekrar değişti. Radyan betonlar atıldı. Yani çok e, zahmetli bir süreçlerden geçi, geçti ve o oda binamızı kazandık ve odamızı kurumsal hale, bugünkü haline getirdik, geldik.
Evet, mevcut oda binasında da emeğim var diyorsunuz.
Evet.
Peki e, Orhan Kabasoluk ve ekibinin e, projeleri nedir efendim? Neler söylersiniz projelerle ilgili?
Şimdi bizim e, e, birinci projemizi zaten söylemiştik. Odamızı ve mesleğimizi tekrar cazip hale getirmek istiyoruz. E, katılımı e, güçlendirmek istiyoruz. Meslektaşlar arasındaki ayrımcılığı son vermek istiyoruz. En büyük projemiz bu. İkinci büyük projemiz de e, bizim e, üst birliğimizin Ekim ayında seçimleri var. E, Denizli S M M Odası olarak e, önceki dönem başkanlarımız Ali Karamil'den sonra herhangi bir temsilci orayı gönderemedik. E, en büyük projemiz dediğim gibi bu. Buraya e, hedefi de çıtayı da biraz yükseğe koyduk. E, istiyoruz ki yönetim kurulunu Denizli'den bir arkadaşımızı oraya gönderebilelim. Çünkü üç seneden beri meslektaşlarımız çok e, bir yoğun bir iş yükünün altında eziliyor. E, yukarı tarafta kendimizi anlatamıyoruz. E, eğer e, ofisi olan e, bu işi yapan arkadaşımızı e, oraya gönderirsek bizim dertlerimizi anlatabilecektir, çözümde katkı e, da bulunabilecektir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bu hedefi gerçekleştirebilir miyiz? Böyle bir gücümüz var mı? Var tabii ki. E, bir sekiz dokuz ay öncesinde Ege Odası önceki dönem e, oda başkanlarını ve yönetim kurulu üyelerini ben burada ağırlamıştım. E, sonrasında orası yavaş yavaş TÜRMOB seçimlerine evriliyor. İstiyorlar ki e, orada benim sekreter e, yapayım ama e, sekreterliği yapıp o görevi kabul edebilmem için benim önce odamda başkan olmam lazım. Çünkü e, bizim e, gibi hem İzmir Odası gibi hem bizimle aynı standartlarda olan odalar olacak orada. Oda başkanı olmadığın zaman oradaki sekreteryayı e, götürmek çok kolay e, değil. E, böyle projelerimiz var. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz. E, bunlar büyük projelerimiz dediğimiz. E, tabii ki pazartesi günü e, göreve geldiğimizde e, bizim e, ilk yapacağımız işlem e, şu an e, yeşil pasaportla ilgili bir kanun teklifi var e, mecliste. E, tabii bunu e, oturarak bekleyerek bir şey elde edemezsiniz. E, orada e, bir e, güç gösterisi yapmanız gerekiyor. E, TÜRMOB Başkanı'nı da arayıp rica edip seksen bir ilin e, oda başkanını Ankara'da toplamasını isteyeceğim. Ve seksen bir ilin oda başkanı hep beraberce meclise gidip e, tüm oda başkanları orada kendi illerindeki parti ayrımı gözetmeksizin tüm e, milletvekilleriyle görüşüp bu yeşil pasaportun neden e, mali müşavirleri gerekli olduğunu e, anlatmalarını isteyeceğim. E, isteyeceğiz. E, Genel başkanımızdan rica edeceğiz. Gündem oluşturmamız gerekiyor. Ulusal basında yer almamız gerekiyor e, ki bu yeşil pasaportu hak edebilelim. E, dediğim gibi e, a, biz e, enflasyon muhasebesiyle ilgili de bu etkinliği yapabilmeliydik diye düşünüyorum. Ee, Ankara'da bir miting yaptık ama onun bize çok getirisi olmadı. Ee, keşke Genel Başkanımız e, Rifat Bey'den, Rifat Hisarcıklıoğlu'ndan randevu alsa. seksen bir ilin oda başkanı e, kendi illerindeki ticaret odası başkanlarından randevu alsaydı çok daha farklı bir gündem oluşturabilirdik. Ee, ulusal basında yer alabilirdik. O mitingimiz çok ulusal basında yer almadı. Onun için gündem oluşturamadık. Böyle bir gündem oluştururduk. Kendimizi daha iyi anlatabilirdik. Derdimizi daha iyi anlatabilirdik diye düşünüyorum. Sonrasında yine artık istiyorum ki sanayi odasının ve ticaret odası başkanının olduğu her yerde mali müşavirler odası başkanı da olsun. Çünkü e, fuarlar yapıyoruz. O fuarlarda işte ihracatla ilgili sözleşmeler, anlaşmalar oluyor. Oranın finans ayağını bizim meslektaşlarımız, mali müşavirlerimiz yapıyor. E, gündem olabilmemiz için, Denizli kamuoyunda tekrar odamızı, mesleğimizi yukarılara taşıyabilmemiz için bu çok önemli diye düşünüyorum. Gerçekten de e, eğer e, yani Türkiye'de ise bu fuarlar Türkiye'de, yurt dışındaysa yurt dışında bu fuarlara katılmayı e, hedefliyoruz, planlıyoruz. Ee, onun haricinde yine e, çok küçük işler var. Yani hemen üç ay içerisinde gerçekleştirebileceğimiz. Mesela odanın YouTube sayfasından biz şu anda hala e, naklen yayın e, yapabilir noktada değiliz. Bu Televizyonculuğu siz daha iyi biliyorsunuz. Çok e, ufak bir e, yatırımla bunu gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz.
Estağfurullah.
Artık e, bir eğitim yaptığımızda işte e, Çivril'deki bir meslektaşımızı yüz kilometre getirip yüz kilometre e, geri tekrar gitsin. Yani bu, bu çağda bu e, yapılacak bir iş değil. E, dediğimiz gibi bunu hemen yapmak istiyoruz.
Online eğitimler gibi diyorsunuz.
Evet, aynen. Yani o YouTube sayfamızı mesela cumartesi günkü genel kurulumuzu ben isterdim ki YouTube sayfamızdan naklen e, yayınlayabilelim. E, katılımlar çok düştü. Hiç olmazsa oradan e, belki meslektaşlarımız e, katılabilir, katkı koyabilir diye düşünüyoruz. E, yine e, bizim mesleğimiz kabuk değiştiriyor. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa çıktığında biz hep şunu savunmuştuk. Artık e, kayıt muhasebeciliğinden çıkıp bu işin denetim boyutunda olmamız gerektiğini e, planlamıştık, düşünmüştük. Hep bunu savunmuştuk e, mali müşavirler olarak. E, mesleğimiz kabuk değiştiriyor dediğimiz gibi artık bu kayıt muhasebeciliği akıllı entegrasyon noktasında e, belgeleri otomatik olarak oralardan çekip kaydını yapabiliyoruz. E, benim e, biraz da bu Luka projesindeki tecrübemden dolayı bu işleri çok kolay e, yaparız diye e, düşünüyorum. Oradaki eğitimlerimizi e, bu tarafa e, meslektaşlarımız için burayı yönlendirmemiz gerekiyor. Odamızı ve e, meslektaşlarımızı artık burayı hazırlamamız gerekiyor. E, çok e, işte e, kurumlar vergisi seminerlerinden, gelir vergisi seminerlerinden ziyade e, bu e, seminerlere ihtiyacımız var. E, burayı yönlendirmemiz gerekiyor diye e, düşünüyorum. Yine odamızın web sayfasını yapay zekayla uyumlu hale getirmeyi planlıyoruz. E, artık bir meslektaşlarımızın sorusu varsa e, odamızın web sayfasına girecek, orada sorusunu soracak ve yapay zeka aracılığıyla cevabını e, odamızın web sayfasından alacak. Böyle bir çalışmamız var. Yine arkadaşlarımız bir çalışma daha başlattı. Bir program e, yapmak istiyoruz. İşte yeni çıkan tebliğ Orhan Kabasoluk yüklediği zaman Orhan Kabasoluk'un hangi mükelleflerini ilgilendiriyor ve e, o mükellefe ne katıyor ne kazandırıyor. Bunun sorgulamasını yapay zeka aracılığıyla yapmak istiyoruz. Bu programın da e, başlandı şu an, e, yap, e, girişimleri başlandı, arkadaşlarımız çalışıyor üzerinde. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Sonrasında e, benim çok istediğim bir şey var. E, şu an e, mali müşavirler e, Denizli e, siyasetinde hakikaten gündemde. İşte e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı e, mali müşavir, e, AK Parti İl Başkanı mali müşavir, Gelecek Partisi İl Başkanı Mali Müşavir, birçok arkadaşımız belediye başkanı, işte Güney Belediye Başkanı, Serinhisar Belediye Başkanı Mehmet Ali Eraydın, Osman Kılıç, e, Pamukkale Belediye Başkan Yardımcısı Himmet Yavaş, e, ya birçok arkadaşımız görevde. İstiyorum ki e, pazartesi günü göreve geldikten sonra bu arkadaşlarımı odada toparlayayım, e, parti ayrımı gözetmeksizin ve mesleğin siyasetini konuşalım orada. E, ben de tabii ki e, oda başkanı olarak onlardan bir talebim olacak. E, Çok yoğun çalışıyor meslektaşlarımız. Hakikaten üç seneden beri üzerimizde çok fazla baskı var, iş yükü var. E, kırk dokuz yıllığına işte bir arsa bulmalarını isteyeceğim. Oraya da e, arsayı bulduktan sonra üzerine e, tesis yapmak çok kolay. Bunu yap işlet devretle yapabilirsiniz, farklı işlemlerle yapabilirsiniz. Sonra e, belki biraz sonra Luka projesinde gireriz, oradan gelen gelirlerimiz var. Onlarla üzerini yapabiliriz. E, benim tabii ki benim hayalim o ama e, Pamuk, Pamukkale Tenis Kulübü örneği gibi işte tenis kortlarının olduğu, basketbol sahalarının olduğu, çocuk parklarının olduğu, cumart, cumartesi pazar kahvaltı yapabileceğimiz, meslektaşlarımızla bir araya gelebileceğimiz bir mekan hayal ediyorum.
Sosyal tesis mi kazandırmak istiyorsunuz? İçinde ne olacak o sosyal tesis? Hmm. Restoran, kafe kısmı.
E, bu hayali gerçekleştirmek istiyorum. Nedeni de artık biz bin dört yüz elli sayılarına falan ulaştık Denizli'de. Birbirimizi e, görmek, bir araya gelmek, beraber olmak çok zorlaştı. Hiç olmazsa orada hele hizmet akdiyle çalışan meslektaşlarımızla bir araya gelemiyoruz. E, o meslektaşlarımızla orada çocuklarımızla çocuklarımızla bir araya gelip hem e, iyi ilişkileri daha fazla e, geliştirelim hem de haksız rekabetin önüne geçer bu işler. Biz daha önceleri bunu yapıyorduk. Piknik anlamında yapıyorduk. İşte Can Kurtaran'da veya uygun olan bir yerde e, bütün meslektaşlarımızı orada e, toparlayıp bizim e, nesildeki çocuklarımız e, şu an birçoğu mali müşavir birbirlerini buradan tanıyorlar. Çok güzel etkinlikler oluyordu. Meslektaşlarımız bunu özlüyor, istiyor. İnşallah bu hayalimizi de gerçekleştiririz diye umut ediyorum. E, ama e, dediğim gibi mali müşavir olan siyasetçileri bu konuda çok fazla iş düşecek ve bunu isteyeceğiz onlardan. Hazırlıklı olsunlar.
Evet. Tabii sorunları soracaktım ama siz e, projelerinizde satır aralarında zaten sorunları ve çözüm önerilerinizi anlattınız. Eklemek istediğiniz sorunlar anlamında e, serbest muhasebeci ve mali müşavirlerin var mı efendim? Yani şu sorun var ve biz bu sorun üzerine gideceğiz dediğiniz bir şey var mı ek olarak?
Ee, şimdi tabii ki biz, e, ben e, bu mesleğin içerisinde olduğum için e, arkadaşlarım, meslektaşlarımın sorunlarını biliyorum. E, biraz önce dediğiniz gibi o satır aralarında o sorunları anlattım. Başka sorunlarımız da var. Mesela biz e, Ocak ayında serbest meslek erbabı olduğumuz için serbest meslek makbuzu kesiyoruz. Orada e, gelir idaresine ödediğimiz bir stopaj oluyor.
Hı hı.
E, bu e, stopajı, yani bu vergiyi gelir idaresi on üç ay kullanıyor. E, üçer aylık dönemlerde de biz gelir vergisi veriyoruz. Orada bize diyor ki gelir vergisinde yanılma payınız yüzde on. Eğer e, bunu kanunen bize söylüyorsa o zaman bin liralık vergimiz varsa yüzde onda yüz lirasında orada bin yüz lira onu kessin, bloke etsin. Bizim o gerideki e, alacağımızı kullandırsın.
Ee, mesela birçok meslektaşımız Aralık ayında e, makbuz kesiyor, onun K D V ödemesi oluyor. Alacağı olduğu için onu ödemiyor ama o iki ay için gelir idaresi bizden gecikme zammı alıyor. İçeride bu kadar alacağımızı durmasına rağmen. Onların önünü geçmeyi planlıyoruz. Evet, e, haksız rekabetle ilgili çok büyük problemimiz var. Onların üzerine gitmek istiyoruz. Biz geçmiş dönemlerde e, biraz da bahsettim, disiplin kurulunu tanıtırken Ali Osman Sayan arkadaşımı söylemiştim. E, orada birçok arkadaşım görev yaptı. Denetim komisyonları oluşturduk. Bu denetim komisyonlarını da aktif olarak çalıştırmak istiyoruz. Oraları çözmek istiyoruz. E, diğer sorunları da zaten yavaş yavaş biz e, çözeriz diye umut ediyoruz. Ama izin verirseniz ben Luka projesini e, bahsetmek istiyorum, anlatmak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Luka projesi dediğim gibi tamamen bir hayal ürünü, hayal ederek gerçekleştirilmiş bir proje. E, TÜRMOP'un bence e, üyeleri için yaptığı en büyük ve en önemli proje. Şu an e, ekonomik olarak geldiği değer de e, hakikaten e, ölçülemiyor. E, Türkiye'de şu an e, web tabanlı ilk ve tek muhasebe programı. Ee, dediğim gibi ilk başta da anlattığım gibi iki bin sekiz yılında bizim e, yöneticiliğimiz e, bittiğinde e, bu görevi teklif ettiler. Kabul ettik. E, ben e, başladığımda önce Denizli temsilcisi olarak başladım. Sonrasında o iş bölge temsilciliğine evrildi. E, benim temsilci olduğumda altmış beş kullanıcımız vardı. Bunun otuz beş tanesi aktifti. Devrettiğimde üç bin kullanıcıya ulaştık. Ee, tabii ben temsilci olduğumda e, önceki dönem başkanlarımdan bir tanesinin yanına gittim e, bir hevesle. Dedim ki e, ya başkanım ben e, işte Luka'nın bölge temsilcisi oldum. Ya dedi Orhan dedi bu projeden e, hiçbir şey olmaz dedi. E, bir ay önce yanına gittiğimde tekrar konuştuk bu projeyi. Ya dedi bu projenin boyutları gelebileceğine ben de inanmıyordum. Evet çok e, güzel bir noktaya geldik şu an. E, Denizli'nin haricinde benim e, temsilci olduğum e, bölgelerde de çok fazla kullanım oranları var. E, odamıza çok büyük katkısı var bu işin. E, şu an zannediyorum odamızın bütçesinde belirli bir rakam var. İşte o rakamın iki buçuk milyonu e, bu Luka'dan e, gelme. Tabii Luka projesi iki kademeli bir e, proje. Orada e, bir e, mali müşavir paketinin olduğu e, bölüm var. Bir de ticari paketlerin olduğu bir bölüm var. Orada da bizim e, partnerimiz İşnet, TÜRMOP'un partneri İşnet. E, işte yüz bin lirası Luka'dan gelme, bunun bir milyon yüz bin lirası da İşnet'teki o ticari işlemlerden dolayı gelme. E, odayı müthiş dediğim gibi katkısı var. Bu katkı gelmeyi devam edecek. Eğer biz e, oda yönetimleri olarak e, hata yapmayıp e, işte bu projenin karşısına başka bir projelerle e, üyelerimizin karşısına gelmediğimiz sürece bu katkı gelmeye e, devam edecek. E, Hani söylediğim gibi başta da biz e, odanın e, hep hizmet tarafına talip olduk. E, oda binasını yaptık. Bu projede görev aldık. Bu projeleri bu noktaya getirdik, geldik. E, başarılı olmadığınız zaman e, şimdi duyum alıyorum arkadaşlardan, işte e, ya bizim temsilcimiz e, Denizli değil, e, bölge temsilcisi yetmiyor gibi falan. E, başarılı olmazsanız e, yükselemezsiniz bir yerlere. Hele özel sektör gibi bir yerde. E, demek ki bir yerde başarı var ki e, bizi de yükselttiler. E, dediğim gibi e, diğer e, odalarda bu Luka projesi çok konuşulmuyor. Çünkü e, diğer odalara bu kadar katkısı yok. E, katkısı olmadığı için e, konuşulmuyor ama bizim odada müthiş bir katkımız var. E, bunu da katkı koymaya devam edeceğiz. E, başarılar da herkes tarafından e, sahiplenilir. Sahiplenmesinden de ben e, mutlu, mutluluk duyuyorum açıkçası.
Evet, peki efendim, programın da sonuna yaklaşıyoruz. Birkaç cümleyle, gerçi program boyunca çok fazla belirttiniz ama pazar günü evet bir Haziran'da sandık başına gidecek muhasebeciler ve mali müşavirler neden Orhan Kabasoluk ve onun listesindeki ekibindeki kişilere oy vermeliler? Birkaç cümleyle alalım sizden.
Tabii ki. Yani neden bizim ekibimize oy vermeliler? E, bu ekip, e, bu işin içerisinde olan bir ekip. üç yıldan beri e, meslektaşlarımızın nasıl iş yükünün içerisinde boğulduğunu, ofislere hapsolduğunu biliyoruz. Onları inşallah yapacağımız çalışmalarla oradan dışarı çıkaracağız. Biraz önce örneğini verdiğim gibi eğer o e, sosyal tesisi kazandırabilirsek orada, değilse de başka bir yerde arkadaşlarımızı hakikaten rahatlatmak istiyoruz. Odamızın vizyonunu yükseltmek istiyoruz. Üç gün önce e, odada bir genel kurula ilgili toplantı yapmıştık. Ee, Oda başkanımız şunu dile getirdi ve ben çok üzüldüm. Ee, Denizli'deki en büyük iki odamızdan birisinin başkanı, siz dernekler masasına tabi misiniz diye sormuş. Yani demek ki Denizli kamuoyunda da bu nispi temsil bizim odamızı ve etkinliğimizi düşürmüş. Ee, onu e, çıtayı dediğimiz gibi tekrar eski haline getirebilmek, Denizli e, kamuoyundaki gündemimizi tekrar yakalayabilmek için bize oy vermelerini rica ediyoruz. Ama benim bir tek daha ricam var. Ee, bu nispi temsilde dönüşümlü başkanlık bize hiçbir şey kazandırmadı. Ee, lütfen ve lütfen arkadaşlarımız e, kimin hizmet edebileceğini, kimin iyi hizmet edebileceğini, kimin bu odayı e, yükseltebileceğini inansınlar, baksınlar ve ona göre oylarını kullansınlar. Bir ekibi dörtle rica ediyorum onlardan bu odanın başına getirsinler.
Evet. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Var mı efendim buradan bir son çağrınız, mesajınız olacak mı?
Ben de tüm meslektaşlarımızı cumartesi günü e, genel kurulumuza, pazar günü de bir Haziran, e, pazar günü de odamızın önündeki e, oy kullanacağımız sandıkları bekliyorum. Lütfen katılalım, mesleğimize ve odamıza sahip çıkalım.
Teşekkür ediyoruz. Size ve ekibinize başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, D R T Gündemden programının sonuna geldik. Evet, bugün e, Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavir Odası, Denizli Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavir Odası e, adaylarından, başkan adaylarından Orhan Kabasoluk'u ağırladık. Kendisinin neden aday olduğunu ve projelerini bu programda anlattı. Yeniden birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz.